Sevgili dinleyiciler, programımızın bu bölümünde Çin'e bağlanıyoruz. Karşımızda Çin Uluslararası Radyosu Türkçe bölümünden Sedat Aydın var. Merhaba Sedat Aydın.
Beijing'den merhaba Kamil Erdoğdu.
Şimdi Sedat Aydın, günlerdir Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping'in ziyaretlerini konuşuyoruz, dış gezilerini Sırbistan ve Polonya'dan sonra. Şimdi o Özbekistan'da, öncelikle bu Özbekistan ziyaretinin detaylarını alalım.
Tabii Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping 3 ülkeyi kapsayan yurt dışı ziyaret programında Sırbistan ve Polonya'nın ardından son durağı olan Özbekistan'da resmi ziyaretlerini şu an sürdürüyor. Özbekistan'ı ziyaret eden Xi Jinping ve Özbek mevkidaşı İslam Karimov arasındaki görüşmede ikili ilişkilerin kapsamlı stratejik ortaklık düzeyine çıkartılması kararı alındı. Diğer yandan Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping'in yazdığı Çin-Özbekistan dostluğunda yeni sayfa başlıklı makale dün Özbekistan'da yayın yapan Halkın Sözü gazetesi ve Cahan Haber Ajansı'nın internet sitesinde yayınlanarak büyük ilgi gördü. Xi makalede bir kez daha Özbekistan'da bulunmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirirken Şanghay İşbirliği Örgütü Taşkent zirvesine umutla baktığını ifade etti. Çin ve Özbekistan'ın eşitlik, karşılıklı yarar, işbirliği ve ortak kazancı dayalı çıkar ve kader birliği tesis ettiklerine dikkat çeken makalede ortak refah arzusu dile getirildi. Bunun yanında Cumhurbaşkanı Xi dün Özbekistan Meclisi'nde de bir konuşma yaptı. Bir kuşak bir yol girişiminin inşası kapsamında geçen 3 yıl içinde alınan neticelerden bahsetti. Bu neticelere değerlendirdi. Xi'nin bu konuşmasını 3 ana başlık altında anlatabiliriz. Bunlardan biri çoğulcu bir işbirliği platformu olduğundan bahsetti. Bir kuşak bir yol inisiyatifinin. Diğer yandan yeni tip işbirliği modeli olduğunu söyledi ve yeşil, sağlıklı, akılcı ve barışçı bir İpek yolu temaları altında kendi görüşlerini aktardı. Tabii resmin tamamını belirtmek gerekirse geçen 3 yılda 70 ülke ve uluslararası örgütün bu girişime, yani bir kuşak bir yol çağrısına aktif şekilde katıldığını ifade etmek gerekir. Çin 30'dan fazla ülkeyle bu girişimi ilerletmek üzere anlaşma imzaladı ve bir kuşak bir yol güzergahındaki 20 ülkeyle endüstriyel kapasite işbirliği anlaşması imzalanarak 17 ülkeyle de toplam 46 sanayi bölgesi kuruldu. Özbekistan Cumhurbaşkanı İslam Karimov da mecliste yaptığı konuşmada tüm Özbek halkının ve meclis üyelerinin Çin'le dostluk ve işbirliğine büyük değer verdiğini belirterek iki ülkenin mutluluğunun birbirine sıkıca bağlı olduğunu kaydetti. Bunun yanında bir son dakika gelişmesi de var Kamil Erdoğdu. Bugün Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping, Pakistan Cumhurbaşkanı Memnun Hüseyin'le bir araya geldi. Şu an bu görüşme ilgiyle takip ediliyor dünya kamuoyunda. Xi Jinping görüşmede Çin-Pakistan diplomatik ilişkilerinin kuruluşunun 65. yıl dönümünün bu yıl kutlandığına işaret ederek böylece dostluğu gerçekçi bir işbirliğine, Pakistan'la gerçekçi bir işbirliğine dönüştürmeleri gerektiğini vurguladı.
Bugün yapılması beklenen Şanghay İşbirliği Örgütü zirvesinde Pakistan'ın örgüte katılım sorumluluklarını belirleyen anlayış muhtırasını imzalayacaklarını da dikkat çekti Xi Jinping. Kamil Erdoğdu.
Evet Sedat Aydın, bunun gerçekten özellikle Özbekistan ziyaretinin bir önemli ayağı da Şanghay İşbirliği Örgütü'nün zirvesi olacak. Bu önemli bir gelişme, zira örgütün 15. yılı da kutlanıyor bu sene. Şimdi buradan başka bir bölgeye geçelim. Afrika'ya, yani Çin'in Afrika'daki ülkeleriyle olan ilişkileri de dünya kamuoyunda sıkça konuşulan konulardan biri ve kısa süre önce de Çin-Afrika Medya İşbirliği Forumu düzenlendi. Bu konudaki detayları alabilir miyiz?
Evet Kamil Erdoğdu, senin de bahsettiğin gibi Çin birçok kıtada önemli faaliyetler ve altyapı çalışmalarında bulunuyor. Çin Afrika Medya İşbirliği Forumu da dün başkenti bu kapsamda Beijing'de düzenlendi. Gelecekte Çin ve Afrika arasındaki medya işbirliğini yönlendirmesi amacıyla düzenlenen bu forumda 15 işbirliği belgesi imzalandı ve ortak bir bildiri yayınlandı. Foruma katılım oranı yüksekti. 40'tan fazla Afrika ülkesinden tam 250 temsilci katıldı. Bu temsilciler arasında bakan düzeyinde 40 yetkili ve radyo, televizyon ve diğer medya organlarından da yaklaşık 80 kişi forumda yer aldı. Çin, Afrika yatırımlar yaparken aynı zamanda kazan kazan ilkesi çerçevesinde Afrika ülkeleriyle birçok alanda işbirliği projeleri yürütüyor. Üçüncü Çin-Afrika Medya İşbirliği Forumu da Çin'le Afrika ülkeleri arasında 15 anlaşma imzalandı. Bu anlaşmalar arasında Çin Basın, Yayın, Radyo ve Film Televizyon Genel Müdürlüğü ile Zimbabwe Basın Bakanlığı arasında imzalanan Radyo ve Televizyon İşbirliği Mutabakatı yer alıyor. Bunun yanında Moritanya, Uganda, Nijer, Togo ile Çin arasında imzalanan 4 film ve televizyon programları yayın izni anlaşması da dikkat çeken projelerden biri. Ama hiç kuşkusuz forumun en önemli gelişmesi Çin Merkez Televizyonu yani CCTV ile 16 Afrika ülkesinin Afrika Video Medya Birliği kurma kararı oldu. Öte yandan yayınlanan ortak bildiride de toprak ve deniz anlaşmazlıklarının barışçı çözümü konusunda Çin'in diyalog yoluyla sorunu çözme yaklaşımına Afrika ülkelerinin verdiği destek ifade edildi Kamil Erdoğdu.
Çok teşekkürler Sedat Aydın.